Hangi kitabı seçip geldin anneciğim? Seni seviyorum miniğim.
Seni seviyorum miniğim.
Çok güzel bir kitap seçmişsin. Ben bu kitabı çok seviyorum. Hadi bakalım başlayalım. Oraya yazalım adını, tamam mı? Çevirelim. Oo, kocaman zürafalar. Seninle geçirdiğim her günü çok seviyorum. Büyüdüğünü görmek beni çok mutlu ediyor. Günün birinde sen de benim gibi kocaman olacaksın. Sana bilmen gereken her şeyi öğretmekten keyif alıyorum.
Niye yalamış?
<laughs> Büyüyüp kocaman olduğunda da seni çok seveceğim miniğim. Çevirelim. Oo, aslanlar. Seninle sadece oturduğumuz sakin günlere de bayılıyorum. Böyle
Niye yalamış?
günlerde ben sana masallar anlatıyorum, sen de oyunlar oynuyorsun. Öğleden sonraları güneşlenip bir güzel dinleniyoruz. Seni çok seviyorum benim biricik küçüğüm. Anneciğim, hayvanlar yavrularını severken yalarlar tüylerini. Evet.
Niye fısı güzelmiş?
Şimdi bak söyleyecek neden öyle yaptığını. Seninle su püskürtmece oynamayı çok seviyorum. Su bize çok iyi geliyor. Sana su sıçrattığımda gülüyorsun ve sen de beni ıslatıyorsun. Ama hiç önemli değil küçüğüm. Çünkü çok eğleniyoruz ve oyunumuz bittiğinde ikimiz de tertemiz oluyoruz. Çevirelim. Seninle sarılıp birbirimizi ısıtmayı çok seviyorum. Seni her zaman kardan, fırtınadan, rüzgardan koruyacağım.
Niye bu yalamamış?
Seni çok seviyorum küçüğüm. Sana olan sevgimi hiçbir şey değiştirmeyecek. O da sarılmış anneciğim ısıtmak için. Evet.
Bu niye yüzüyor?
Onlar suda yüzüyor. Yavrusunu kucağına almış. Ne zaman birlikte suya girsek seni kucağıma alıp serin sularda bir yelkenli gibi yavaşça yüzmeye bayılıyorum. Başını usulca öpüyor ve göbeğini gıdıklıyorum. Sen de gülüp bana diyorsun ki seni seviyorum anneciğim. Maymunlar. Seninle oyunlar oynamak çok eğlenceli. Her zaman çok gülüyoruz. Seni gıdıkladıkça kıpır kıpır kıpırdanıp kıkır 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 diyorsun. Gıdık gıdık göbek, gıdık gıdık çene, gıdık gıdık minik burun. Seni gıdıklamaya bayılıyorum miniğim. Çevirelim. Yanı başımda olduğun özel anları çok seviyorum. Beraberce gülüp oynarken mutluluk ve gururla dolup taşıyorum. Güzel, çiçekli çayırda heyecanlı ve özgürce koşuyoruz. Seni öpüyorum. Benim için çok değerlisin miniğim.
Şurada.
Çevirelim.
Dur.
Tamam, bitti. Evet, burası şimdi. Birlikte gittiğimiz her yerde çok değerli anılarımız var. Seninle çok özel yerleri geziyoruz ve göreceğimiz daha bir sürü yer var. Sakın korkma, yanı başından hiç ayrılmayacağım. Seninle yeni maceralara atılmak harika. Günün sonunda seninle oynadığımız bütün oyunlardan ve eğlenceden yorulmuş bir halde sakin sakin oturmak çok güzel. Sımsıkı sarılıp birbirimizi kucaklıyoruz. Seni seviyorum ve sakın merak etme. Hep yanında olacağım. Hadi çevirelim. Akşam gölgeler belirdiğinde birbirimize sokuluyoruz. Bütün dünya uyurken sana ninniler mırıldanıyorum. Bana ihtiyacın olduğu her zaman senin yanında olacağım. Sevgi ve ilgiyle sarmalanacak, hep güvende olacaksın. Ve son. Seni seviyorum küçüğüm.
Niye yalan?